Banu Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte soğuk damla nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vereceğiz. Soğukun antioksidan özellikle iki molekül olan koenzim Q10 ve vitamin E TPG'si içeren 10 mililitre flakonlu sunulan ve koruyucu madde içermeyen bir stilir e, oftalmik solüsyondur. Soğukun un e, patolojiyle yakın ilişkili oksidatif hasarları önleme özelliği sayesinde glukomun hiponik tedavisini tamamlayıcı olarak tavsiye edilir. Tamamlayıcı etkisiyle dikkatleri çekiyor. Yan etkilerine gelecek olursak içerisindeki etken maddeleri karşı bir zafiyetiniz de olabilir. Kullanmadan önce doktorunuzla da tanışmakta ve reçisini okumakta fayda var. kullanma talimatlarını zaten doktorunuzun belirttiği şekilde kullanacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala aboneyseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.